Fenerbahçe'nin hazırlık maçına çıkmasıyla birlikte Mourinho'nun ne tarz bir oyun oynatacağı da büyük merak konusu oldu. Hoca aslında hazırlık maçında gösterdi ki kurulu mevcut düzene aslında çok büyük farklılıklar yapmayacak. Ufak ufak dokunuşlarla oyun seviyesini biraz daha yukarıya taşıyacak. Bu ufak dokunuşlardan bazılarını bugün sizlerle incelemek istedim. Kanalımıza hoş geldiniz, keyifli seyirler diliyorum. Fenerbahçe geçen sene 4-3-3 düzeninde oynamış, bazen Tadic'i merkeze atmış, bazen İrfan'ı çizgiye bastırmış, bazen keza orta sahalarını forvetin arkasına kaçırmıştı. Bu sezon ise bazı değişimler göreceğiz. Ne gibi değişimler? Bunlardan şimdi size bahsetmek istiyorum. Özellikle Fenerbahçe geçen sezon oyun kurulumunda belirli sıkıntılar yaşamıştı. Bu sıkıntılar neydi? Fenerbahçe'nin iki tane ayağı iyi oyuncusu vardı savunmada. Bu Djiku ve Ferdi. Fakat Fenerbahçe oyun kurulumunda hem Djiku ve hem Ferdi pres yediğinde bazı zorlanmalar yaşıyordu. Biz hazırlık maçında gördük ki Fenerbahçe oyun kurulumları üzerine fazlaca çalışıyor. Keza hazırlık maçının dışında Fenerbahçe'nin antrenmanlarından düşen bazı görüntülerde Mourinho geçen sene bu tarz pozisyonlarda çok gol yedik, doğru koşuya atın, düzgün koşuya atın ve aslında doğru olanı yapın demeye getiren bir cümle kurdu. Buradaki cümleyle şunu demeyi ifade ediyor. Futbolda koşmak elbette önemli ve güzel bir şeydir, doğru bir şeydir, olumlu bir şeydir. Ama koşuyu ne tarz yaptığında çok önemlidir. Atıyorum oyun kurulumunda stoperine yaklaşman gerekir. Sen uzaklaşırsın, pozisyon alamadığın için stoperin topu kaybeder ve kalende golü görürsün. Keza aynı şekilde stoperine uzaklaşman gerekir. Sen yaklaşırsın, rakip takım baskı yapar, topu kapar ve kaptığı topla gol atar. Yine burada hata sende olur. O yüzden orta sahada oynayacak oyuncuların zeka seviyesinin ve pozisyon bilgisinin oldukça yüksek olması gerekiyor. Oyun kurulumunda Fenerbahçe özellikle pozisyon bilgisine mutlaka dikkat edecek oyuncular tercih edecektir. Fenerbahçe oyun kurulumunda beklerini genelde çizgiye bastırarak bazı özellikler denedi. Ama bu profiller değiştikçe çeşitli hale gelecektir. Mesela Fenerbahçe defanstan çıktı diyelim, ikinci bölgede topla buluşuyor. Ben muhtemelen stoperlerin arasına giren bir 6 numara tercih edileceğini düşünüyorum. Bunun sebebini soracak olursanız eğer, Fenerbahçe'nin sol bekinde iki tane merkezleşebilen bir oyuncu var. Birisi Levent, diğeri zaten bu işi ustaca yapan Ferdi. Ferdi merkez oynadığında, özellikle topu aldığında geriden driplingleriyle çok etkili olabilen bir oyuncu. Keza yanında aslında onun Fred olacaktır. Bu dizilimi şöyle düşünebiliriz. 3, 2, 5. Guardiola bunu çok kullanır. Özellikle City döneminde rakibi çözümlemek için çok kullandığına rastlayabiliriz. Orta sahadaki ikili Fred ve Ferdi olacaktır. Bu Fenerbahçe'nin topa sahip olduğunda ve rakip kapandığında rakibi çözmek için kullanacağı şablon olacak muhtemelen.
Orta sahada Fred ve Ferdi, stoperlerin birisi örnek veriyorum Djiku, diğeri Becao. Ortalarında Højbjerg gibi stoperlerin arasına girmeyi seven, oyunu yönlendiren ve oyunun ne tarafta temposunun olacağını, ne tarafta yoğunluğunun olacağını belirleyecek bir 6 numara olacaktır. Tabiri caizse aslında 13-14 sezonundaki Mehmet Topal gibi bunu düşünebiliriz. Ayakları çok iyi olmak zorunda değil ama stoperlerin arasına girip savunma önlemini alacak bir oyuncu mutlaka orada kullanılacaktır. Bunun sebebi de aslında beklerin hücum özgürlüğünü sağlamak. Fenerbahçe bir bekini merkez olarak kullanacak. Muhtemelen diğer bekini de Osayi gibi koridoru komple kullanabilecek bir oyuncu olarak tercih edecektir. Burada sağ kanat profili çok önemli olacak. Çünkü Osayi çizgiyi kullanabilen, o koridorda gidip gelebilen bir oyuncu. Çok atletik, hepimizin bildiği üzere hızlı bir oyuncu. Orada aslında iç koridor dediğimiz, half space dediğimiz bölgeyi kullanacak bir kenar oyuncusu lazım. Bu kenar oyuncusu İrfan da olabilir, Cengiz de olabilir, Tadic de olabilir. Burada 3 oyuncu çok kritik bir görev görecektir. Çünkü o iç koridordan goller çıkması olası olacaktır. Fenerbahçe bu sezon çünkü farklı bir santrafor profiline gidiyor. Tercih edilen santrafor profillerine baktığımızda bağlantı oyununda çok etkin olmayan ama ceza sahası içinde büyük kargaşa yaratabilecek, üstüne stoperleri çekebilecek, ceza sahası içinde bitiriciliği bir nebze daha yüksek oyuncular tercih ediliyor. Bu bakımdan baktığımızda yoğunluğu santrafor üstüne çekecek ve aslında kenar oyuncularına demarke olma fırsatı yaratacaktır. Keza aynı şekilde Samardzic bazen sol iç bazen sağ iç olarak kullanılabilir. Samardzic diyorum çünkü şu an için Fenerbahçe'nin oyuncuya yüksek bir ilgisinin olduğu hem yabancı basında hem yerli basında geçiyor. Fenerbahçe'nin Samardzic'i o aslında beşli hattın çevresinde kullanabileceğini düşünüyorum. Samardzic zaman zaman Fred'le yer değiştirebilir. Fred o sol iç oyuncusu olabilir. Samardzic geriye gelip topu kullanan oyuncu olabilir. Çünkü biz geçen sene Fred'in de aslında o sol kenarda Tadic'le uyumuna sık sık rastladık. Sol kenarı Ferdi, Fred ve Tadic üçlüsü çok iyi kullandı. Keza zaman zaman yine söylüyorum, bu ikili yer değiştirip Samardzic topla buluşup striker'ını yani santraforunu aslında besleyebilir. Sol kenardaki atletik profili aslında burada anlıyorum. Çünkü Fenerbahçe sol kenarda bekini kullanamayacağı için, bekini merkez olarak kullanacağı için o koridoru kullanabilecek tabiri caizse kanat bek gibi bir oyuncu istiyor. Bu oyuncunun hızlı ve atletik olmasının istenmesinin sebebi biraz da kontra yemeyi önlemek. Örnek veriyorum, Llorente üzerinden gideceksek oyuncunun savunma katkısı fena değil. Hızlı, atletik, o koridoru kullanabilen bir oyuncu. Yeri geldiğinde aslında defansif katkıyı da verebilecek bir oyuncu. Llorente topsuz bir şekilde ceza sahası içine de girebilir. Adam da kovalayabilir, şut da çekebilir. Belki skor katkısı sizi tatmin etmeyebilir ama profil olarak orayı tamamlayabilecek bir oyuncu. İsmi çıkan Saint Maximin çok aşırı beğendiğim bir oyuncu değil aslında. Bunun sebebini yine oyuncunun transfer analizini çektiğimiz videoda konuşuruz. Ama yine o bölge için atletizmi sağlayabilecek, alıp gidebilecek, yeri geldiğinde bazen rakibin üstüne dribling yapabilecek bir oyuncu. Profil olarak aslında benzerler fakat belirli farklılıklar var. Bunu da yine söylüyorum. Oyuncunun transfer videosunda Mutlaka konuşuruz. Burada yine santrafor çok öne çıkacaktır. Çünkü Fenerbahçe'nin kurguladığı oyunda santraforun ceza sahası içerisinde yüzdeli bitirebilmesi şart. Santrafor yüzdeli bir şekilde bitiremezse bazen zaman zaman Fenerbahçe'nin bağlantı yapacak ve oyunu çözümleyecek belirli oyunculara ihtiyacı olacaktır. Burada durum şuna da çevrilebilir. Bağlantı yapan santrafor geriye gelir, duvar olur. İrfan Can içeri girer ki geçen sene yapmadığı iş değil İrfan Can'ın. İrfan Can içeriye girer, sol kenardaki oyuncu içeriye girer. Keza aynı şekilde orta sahaların birisi içeri girebilir. O ceza sahası içini kalabalık hale getirebilir. Günümüz futbolunda ceza sahası içini etkin bir şekilde kullanabilmek, orada doğru konumlanabilmek elbette çok önemli. Ama hurra hücum diye bir şey asla kalmadı. Savunma güvenliği hep ön planda. Geride üçlü hat oluşturmayan takımlar genelde bu sefer orta hatta üçlü hat oluşturuyor. Yani aslında futbolu bir dağılım gibi düşünebiliriz. 2-3-5, 3-2-5. Genel anlamda beşli hat hiçbir şekilde bozulmamaya açık. Ama bu bozulacaksa belirli dönemlerde risk alman gerektiğinde bozuluyor. Atıyorum 1-0 geridesin, dakika 85 ile 90 arasında bir serüvendesin. Bu sefer geride bir oyuncu bırakırsın, önünde 3 oyuncu bırakırsın, bir adam daha ileriye fazla yollarsın ve aynı zamanda riskini de bu şekilde almış olursun. Bu yüzden Fenerbahçe'nin genel anlamda hem savunma güvenliğini üst düzeyde tutmaya çalışacak hem de set oyununda rakibi bazen çözümleyebilecek bu tarz kurgulara yer vereceğini düşünüyorum. Geçen sene Fenerbahçe'nin yine yaşadığı sorunlardan birisi önde presti. Bu kadronun önde preste biraz daha etkili olmaya çalışabileceğini düşünüyorum. Bunu düşünmemin temel sebeplerinden birisi tercih edilen santrafor bağlantı oyunundan ziyade diğer özelliklerine odaklanmış gözüküyor. Ön alan presinde santraforun biraz daha etkin kullanılabileceğini, arkasındaki orta sahanın tabiri caizse Mourinho'nun 10 numarasının biraz daha ön alan baskısında pasif kalabileceğini düşünüyorum. Pasif ne demek? Elbette sıfır değil ama tabii ki atıyorum Szymański kadar da etkili değil. Sol kenar oyuncusu zaten atletik, ön alan baskısında akıllı olması gerekiyor. Llorente'nin kesinlikle geliştirmesi gereken kısım. Sağ kenar oyuncusu İrfan Can yine atletik bir oyuncu, yine üst düzey tempoya sahip. Bu Tadic de olsa Tadic de oyun bilgisiyle yine üst düzey oynayabilen bir oyuncu. Tadic konusunda bence bazen sağ kanatta oynayabilir. 10 numarada da onu kullanabilir. Keza yine sol kanatta da kullanabilir. Oyunu çeşitlendirmek istediğinde Fenerbahçe'nin elde kullanacağı oyuncu sayısı oldukça fazla. Keza Samardzic de hem sağ kanat hem sol kanat hem ofansif orta saha oynayabilen bir oyuncu. Bu oyuncuların olması aslında bir nebze takımın da elini rahatlatıyor. Zaten günümüz futbolunda büyük takımların tercih ettiği oyuncu profillerine baktığımızda mevkisel çeşitliliği oldukça yüksek. Fenerbahçe'nin orta sahasında yine baktığımızda ismi geçen isimler Fred'in yanına Højbjerg diyebiliriz. Højbjerg mesela birebir de çok etkili ve aynı zamanda rakibe baskı yapmayı seven bir oyuncu. Bu da ön alan baskısında rakibi hata yapmaya zorlayacak bir opsiyonunu daha kapatabilecek bir hamle.
Bu bakımdan Fenerbahçe'nin ön alan baskısında bazı gelişmeler görebiliriz. Bu maçta çok göremedik bunu. Çünkü aslında test edilebilecek bir rakip değildi. Fenerbahçe biraz topu verecek ve ön alan baskısı deneyecek maçlarda illa mutlaka oynayacaktır. Benim oyunda değişmesini beklediğim bazı durumlardan birisi de aslında bu. Yine geçen senenin belirli problemlerine dahil olan son konuda duran toplar. Fenerbahçe'nin bu sene duran toplar özelinde özel bir çalışma yapacağını düşünüyorum. Çünkü normalde Jorge Jesus döneminde Jesus da izleyerek geldim demişti. Ama bence tam anlamıyla takıma da açıkçası hakim değildi. Ama bugün Mourinho'nun idmanda yaptığı o konuşmayı gördüğümde, yani biz geçen sene bundan çok fazla gol yedik dediğini gördüğümde bu takımı gerçekten iyi bir şekilde analizlediğini ve izlediğini görüyorum. Yardımcıları analizlese bile tespitler doğru yapılmış, Mourinho'ya doğru bir şekilde aktarılmış. Mourinho yine geçen sene yaşanan duran toptaki bazı problemleri görecek. Bunlara nokta atışı tespitler yapmaya çalışacaktır. Çünkü kendisi yine bu konulara önem veren, kontra atak kadar duran topların üstünde de durabilen bir hoca. Özellikle set oyununda bazı çözümlemelere gitmesi beni mutlu etti. Son dönemde çok fazla set oyunu oynayan takımlarda çalışmadı Mourinho. Özellikle bu sene göstereceği performans aslında onun da set oyununda ne kadar üstüne kattığı, modern ve değişen futbolda üstüne ne kadar koyabildiğini göstermesi için bir kanıt olacaktır. Ben onun için bunun olumlu bir yansıma yapacağını ve olumlu anlamda onun bunu hırs yapacağını düşünüyorum. Çünkü kendisinin hala Portekiz milli takımını yönetme isteği var. Bu isteğinden kaynaklı kendisini göstermek ve geliştiğini insanlara kanıtlamak için bunu fırsat olarak göreceğini yine düşünüyorum. Kanalımıza geldiğiniz ve videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size bildiğim konularda bilgileri aktarmayı seviyorum. Siz de bizi desteklemek için yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.